Merhabalar, Gülün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda testi kebabı yapacağız. Benim böyle bir testim var. Soğanlarımızı, arpacık soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı da böyle temizledik. İlk olarak şimdi testimizin içerisini tereyağı ile yağlayacağız. Evet, testimizi tereyağı ile iyice yağladık. Tereyağı ile yağlamamızdaki amaç malzemelerimizin pişerken yapışmaması için. Şimdi etimizi bir soslayalım baharatlarla. Şimdi etimizin tuzunu atalım. Daha sonra kekiğimizi atıyoruz. Tabii bu keki atmak isteğe bağlı. Ben çok seviyorum böyle et türü şeylerde kekiği. Çok güzel bir aroma veriyor. Evet, son olarak da karabiber. Evet, karabiberimizi de ilave ettim. Şimdi bunları iyice harmanlıyorum. Evet, etimiz de artık hazır. Şimdi testimizi alalım. Testimizi böyle içini doldurduktan sonra böyle çevireceğimiz için bu alt taraf üste gelecek. O yüzden ilk olarak iç yağımızı en alta koyuyorum. Çünkü bu yağlar eridikçe ete daha bir lezzet verecek. Daha sonra puf etlerimizden koyuyorum. Ve arpacık soğanlarımızdan da bol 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 ilave edelim hepsinden.
Evet, etimizi güzelce doldurduk. Soğanımız, sarımsağımızla beraber. Şimdi pişme aşamasına geçebiliriz. Evet, küpümüzün sığacağı şekilde bir tenceremizi aldık. Ve ağzını böyle tutuyoruz ki dökülmesin diye ters çeviriyoruz. Tenceremizin içerisine koyduk. Evet, şimdi de suyumuzu ilave ediyorum. Evet, 1,5 litre su ekledim. Şimdi üzerini kapatıyoruz. Şimdi üzerini alüminyum folyo ile iyice kapatıyoruz. Evet, testi kebabımız şimdi pişmek için hazır. En az 5 saat kısık ateşte pişmeye bırakıyoruz. Evet, testi kebabımız 3 saattir pişiyor ve suyu bayağı bir azaldı. Şimdi sıcak su ilave ediyorum. Dibinin tutmaması için, yanmaması için yani.
Evet, tekrardan ağzını iyice kapatıyoruz ve 2 saat daha pişmeye bırakıyoruz kebabımızı. Kısık ateşte tam 5 saat pişirdiğiniz zaman böyle ağızda dağılan çok harika bir kebap oluyor. Evet, pilavımız da hazır. Evet, testi kebabımızın suyundan da pişirmiş olduğumuz bulgur pilavımızı da döküyorum. Evet, şimdi evet, testi kebabımız pişti. Şöyle göstereyim. Şimdi servis zamanı. Şöyle de göstereyim. Evet, testi kebabımız afiyetle tüketilmek için hazır. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.